Selamun aleyküm arkadaşlar. Sizlerle bugün turşu yaptığımı paylaşayım arkadaşlar. Bugün bahçeye gittik. Bizim bir süpürge tarlası var. Orada süpürgemi kesiyorum. İçindeki otları temizliyorum ve o süpürgenin yanında bir tane komşumuzun karpuzu var. Onun içerisinden bize böyle küçük karpuzları toplamamıza izin verdi arkadaşlar. Şu şekil. Küçük küçük. Bunlar özellikle böyle küçük. İçleri taze olanı şu şekil. Dörde bölüyorum büyük olanları ve küçük daha azıcık daha büyükleri orta ve küçükleri hiç bölmüyorum arkadaşlar. Bunları şimdi ben turşu kuracağım. Bunun turşusunu nasıl kuracağız arkadaşlar sizlerle paylaşayım. Şu an bunları temizledim. 2 sefer yıkadım. Suya tekrar doldurdum. Oradan bölüp şuraya atıyorum onları tekrar bu şekil hazırlıyorum. Temiz suya sadece karpuz. Bunun içerisine hiç başka bir şey karıştırmıyorum ama bu tamamen doğal karpuz. Tamamen kendi çekirdeğinden yetişen karpuz arkadaşlar. Daha önce sizlere de bunun videosunu paylaşmıştım. Ve şimdi bunun turşusunu kurduğum zaman kışın hastalıklarda, boğaz ağrılarında, öksürükte, karın ağrılarında bunun suyu antibiyotik gibi birebir çok faydalı, çok şifalı. Üşüdüğümüz zaman, her an öksürdüğümüz zaman, herhangi bir rahatsızlığımızda ben bunun suyunu alıyorum arkadaşlar. Kayınvalideme de olsun, küçük oğluma da olsun bunun şeyini paylaşıyorum arkadaşlar. Bunun suyunu paylaşıyorum arkadaşlar. Ve kendim de aynı zamanda içiyorum. Onun içerisine çekilmiş kaya tuzum var arkadaşlar. Şu şekil, bu çekilmiş kaya tuzu. Ama ben tuzcu geldiği zaman tekrar yine kaya tuzu alacağım arkadaşlar. Onu da iri tuz diyoruz burada. Ondan da kullanıyorum arkadaşlar. İçerisine böyle şeyimin altına, bidonumun altına şöyle organik nohut, ilaçsız, kendinden yetişen, kendi tohumundan yetişen nohut atıyorum arkadaşlar. Ve tamamen doğal sarımsak kullanıyorum arkadaşlar. Ben satın sarımsak hiçbir zaman almam. Ektiğim zaman da sizlerle sarımsaklarımı daha önce de paylaşmıştım arkadaşlar. Bunlar tamamen doğal sarımsak. Hiç içinde katkı maddesi bulunmayan. Her sene kendi tohumundan, kendi şeyinden yetiştiriyorum bunu arkadaşlar. Tamamen doğal. Arkadaşlar şimdi ben bu turşuyu kurarken hazırlıklarını yapıyorum. Şu şekil şu hale getiriyorum onları doğrayıp bölüp. Sonra böyle bir bitonumuz var arkadaşlar. 10 kiloluk bir bitonumuz var. Ben bunu şimdi bu yaptıklarımı altına nohudunu, altına sarımsağını yani dibine ve çekilmiş kaya tuzunu da dibine arkadaşlar. İşte ne kadar koyabilirsen. Genellikle ben turşularımı çok fazla tuzlu yapmam onları. Yaptığım zaman tansiyon, kayınvalidemin tansiyonu var. Onun için ben sularını çok normal döküyorum arkadaşlar. Sirke de çok az, 10 kilo şeye bir tonu arkadaşlar ben çok az sirke kullanıyorum. Mesela bir çay bardağı değil de bir su bardağı sirke bu 10 kiloluk testiyi arkadaşlar.
Şimdi ben bunları tamamen hazırladım. Hepsini o bidonuma dolduruyorum ve tekrar sizinle suyunu da nasıl yapıyorum arkadaşlar. Bugün bunun suyunu bugün koymayacağım. 1, 2, 3 saat sonra koyacağım. Şimdi hazırlığım bittikten sonra arkadaşlar ben size şimdi suyumu da diğer tarafta ateşimi yaktım dışarıda. Eski kuzinem var. Onu ben dışarı çıkardım. Bir tane yeni aldım diğer mutfağıma arkadaşlar. Onun üzerini bak şu şekil kuzinamı yaktım burada. Üzerine bir şey su doldurdum. İbrik su. Bu suyum kaynayacak. Bunu turşu için koydum arkadaşlar. Bu suyu kaynatacağım ve bekleteceğim. Hafif, tamam, su da tamamen doğal ateşte kaynayan su. Kettle'da su kaynatmam. Onu da odun ateşinde kaynatıyorum arkadaşlar. O suyu da oradan alacağım arkadaşlar. Kaynadı. Biraz soğudu mu? Böyle çay içer gibi de değil de biraz normal. Çok kaynak değil, çok soğuk da değil arkadaşlar. Onu getirip buradaki bidonumun üzerine, kurduğum turşunun üzerine onu 3 saat sonra dökeceğim arkadaşlar. Bu bidonda bekleteceğim. Bunun bütün hepsini tamamladığım zaman bütün malzemeleri, işte içine karpuzunu, tuzunu, nohutunu ve sirkesini, sarımsağını hepsini bunun içine doldurup daha üzerine de bunun üstüne şey koymayacağım arkadaşlar. Bunun içine kereviz koymayacağım arkadaşlar. Maydanoz da koymayacağım. Sadece ben bunu doğal kuracağım. Çünkü bunun suyu çok önemli arkadaşlar. Diğer turşularımda kereviz, maydanoz her şeyi kullanıyorum. Onları da kurarken sizlerle tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunun içine bunları tamamen yerleştirdim mi? Tamamen doğal. Ben bu bidonun kapağını doldurup suyunu da koyduktan sonra arkadaşlar bu bidonu ben 3 gün kapağı açık bir şekilde bekleteceğim. 3 gün sonra kapağını kapatacağım ve benim evimin arkasında, evin içinde değil, evin dışında arka tarafta gölge bir yerim var. Toprağın üzerine bunu koyacağım arkadaşlar, örteceğim. Tamamen soğukta duracak bu. Ne zaman hani böyle kış oldu, soğuk oldu, her yer buz tuttuğu zaman o zaman arkadaşlar alacağım ben şeyi, bidonumu getireceğim, evin köşesine koyacağım onu. Ama sıcak evde turşularımı hiçbir zaman tutmuyorum. Tamamen dışarıdaki ambarımda. Şimdilik dışarıda duracak arkadaşlar. Bu turşu kurmamı da tekrar sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar. Bu arada gelip de bana yorum yaptığınız için, videolarımı beğendiğiniz için, videolarımı paylaştığınız için gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum ve canı gönülden sizleri seviyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmıyorsunuz. Videolarıma yorum yazıyorsunuz ve destek oluyorsunuz. Ayrıca bana destek yapan bütün arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada tekrar sizlerle kuracağım turşuları yine paylaşacağım arkadaşlar. Daha ben bahçemden biberlerimi toplayacağım. Daha domates turşusu kuracağım, patlıcan, biber, onları da tekrar sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bunu ufak ufak dedim sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce sizlerle turşu kurmamı paylaşmıştım bir videomda. Şimdi tekrar bu yeni aşamada olanları sizlerle yine paylaşacağım. Yine görüntüleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizden abone olmayı bekliyorum ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma yorum yapıp destekleriniz için daima sizi ben de destekliyorum. Daima ben de sizlerin arkasındayım. Sizler bana bu ana kadar destek oldunuz. Bu ana kadar güven verdiniz. Bu kanalımın devam etmesine sizler destek verdiniz. Sizleri canı gönülden hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum ve hepiniz kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizlerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.